Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Şardan, Çankaya Üniversitesi'nin İşletme Bölümünden iki bin on dört yılından mezun oldum. Ee, belki de hayatın bana vermiş olduğu rol ya da biçmiş olduğu rol gereği biraz üniversite eğitimini e, geç başladım. iki bin dokuz yılında üniversiteye girdim, Çankaya Üniversitesi'ne. Bir yıl İngilizce hazırlık sonrasında dört yıl İngilizce İşletme Bölümünü tamamlayarak iki bin on dört yılında diplomamı aldım. Ee, ben iki bin on sekiz yılına kadar Milliyet Gazetesi'nin de aynı zamanda Ankara Temsilci Yardımcılığı görevini yürüttüm. Hem eğitim yaptım, hem akademik eğitimimi aldım, hem de çalıştım. Bu arada tabii Çankaya Üniversitesi'nin Ankara'daki vakıf üniversiteleri içinde ayrı bir yerin olduğunu da söylemem gerekiyor. Şöyle ki hem kampüs binası hem kampüsü yerleşkesi itibarıyla hem de akademik eğitim itibarıyla diğer vakıf üniversitelerinden farklı olduğunu düşünüyorum. E, tabii işletme bölümünün de e, bu çerçevede yine Çankaya Üniversitesi içinde ayrı bir e, yerinin olduğunu düşündüm, düşünüyorum ve e, bu üniversitede aldığım eğitim de bunu e, ben de böyle bir görüşe neden oldu. E, zira e, işletme bölümünde e, sadece bir bilim üzerinden değil, birkaç bilim dalı üzerinden bir e, konseptle, bir akademik müfredatla çok farklı eğitimler alabiliyorsunuz. İşte muhasebeden e, pazarlamaya, e, analizden lojistiğe, insan kaynaklarından e, bankacılık, para banka derslerine kadar çok farklı eğitimleri, disiplinleri aynı anda alabiliyorsunuz. Kaldı ki e, her ne kadar Türkiye'de çok işletmeci olduğundan bahsedilse de e, günümüz şartlarında artık e, her şeyin işletmeyle alakalı olduğunu görüyoruz. E, zira başka akademik eğitim alan özellikle endüstri mühendislerinin ve makine mühendislerinin ya çift anadal ya yan dal veyahut da yüksek lisans çerçevesinde işletme eğitimini aldığını görüyoruz. Bu da aslında Türkiye'de ve dünyada işletme biliminin, işletme eğitiminin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Dolayısıyla ben de size Çankaya Üniversitesi'nde işletme okumanızı tavsiye ederim. Bu aynı zamanda çok farklı bir size vizyon katacaktır, yeni ufuklar açacaktır. Dolayısıyla sizin hayatınıza özellikle eğitimden sonra, diplomadan sonra gerçek hayata başladığınızda çok farklı yerlere gelmenizi sağlayacaktır. Tabii buradaki asıl şartlardan bir tanesi, her ne kadar eğitim kalitesi ve müfredat da olsa yine hadise her zaman olduğu gibi öğrencinin kendisinde ve kendisini geliştirmesinde sonuçlanıyor. Dolayısıyla ben sadece size sınavınızda iyi şanslar diliyorum. İşletme bölümünü kazanmanız halinde buradaki eğitiminizin sonunda da hayatınızın güzel bir akışı olmasını temenni ediyorum. Yeni ufuklara yol açmanızı, yeni vizyona ulaşmanızı ve farklı bir dünya bakışı içinde de mutlu ve keyifli bir hayatınızın olmasını temenni ederim. Sağlıcakla kalın.